Bir de Enes. Ben sana vereceğim ya. Yazacağım Mustafa ikisini birazdan, tamam mı? Hatırlamıyorum işte söyledim ya. Tamam, ben gelince konuşuruz ya Mustafa. Dışarıdayım ben de geleceğim bir saate. Tamam. Tamam kardeşim, hadi görüşürüz. İkisi aynı aslında.
Anladım.
Ama şu bana biraz sert geliyor. Bu biraz daha yumuşak geliyor.
Anladım.
Bir de nasıl abi? Alındı mı? Evet. Ben de işte sormamıştım size.
Buzdolabı olduğu müddetçe sıkıntı olmaz zaten.
Yani çeçil falan.
Kars gravyeri tescillendi. Biz bunu daha öncesinde bekliyorduk. Çünkü Türkiye'de gravyerin yapıldığı tek yer Kars'tır. Bunu tek kılan şey şu, iklimi. Ondan sonra hayvandaki sütün kalitesi, hayvan ırkı, mera yapısı, yılın 6-7 ayı merada otlayan bir hayvan sütünden bahsediyoruz. Ondan dolayı gravyeri özel kılan şeylerden birisi de tamamen natürel bir süt, yemleme yok, suni yem yok. Gravyerin yapımı aşaması, ondan sonra iklim, kuzey rüzgarı, bunların hepsi gravyere artı bir etki katan şeylerden birisidir. Şimdi gravyeri diğer peynirlerden özel kılan şey bir, sütün pH değerinin yüksek olması, iki, kuru maddesinin yüksek olması, üç, kaşarla tamamen zıt yapılan bir ürün. Birisi soğuk, diğeri sıcakla. Diğeri tuzunu hamurdan alıyor, öbürü salamuradan alıyor. Ve harici bir şeyi şu, ürün gözenekli olur. O fermentasyon sürecinde sıcakla, 40-45 derece sıcakta ürün fermente olur. Tuzunu tuz havuzlarından alır. Belli bir tuz şeyini aldıktan sonra zaten kusar. Yani gravyeri diğer ürünlerden ayrı kılan şey de tamamen kaşarla zıt yapımıdır. Aroması çok farklıdır. Aromatik bir üründür. Daha çok meze ürünlerinde kullanılan bir şeydir. Kahvaltıda biraz daha damağa farklı gelen bir ürün ama turizm bölgesinde en çok kullanılan şeylerden birisi gravyerdir. Ayrıca.
B 0234.
Kars'ın, yani Kars'a özgü olan, sadece Türkiye'de Kars'ta üretilen gravyer peynirinin coğrafi işaretinin Kars Ticaret ve Sanayi Odası olarak almış bulunmaktayız. Ardahan ve Kars'ta üretilen bir peynirdir. Ama %95'e yakın Kars'ta üretilir. Kars'a özgü bir peynirdir. Kars'ta da yaklaşık olarak yılda 200-250 ton civarında da bir ürün elde edilmektedir. Biz bu ürünün Kars Ticaret ve Sanayi Odası olarak 2021 yılından beri başlayan bir süreç. Önceki başkanımızın başlattığı, daha sonra biz de takip ederek bu tescil alındı. Bundan sonraki hedefimiz Avrupa coğrafi işaretini almak için uğraşacağız. Ve bu ürünümüzün hak ettiği değerini bulacaktır. Kars için önemli bir gelişmedir. Gravyer peynirimizin dünyaya tanıtmak için elimizden geleni yapacağız. Kars'ımıza hayırlı olmasını diliyorum.